Gökte ne var? Gök boncuk. Yerde ne var? Yer boncuk. Dalda ne var? Elmacık. Annenin adı ne? Fatmacık. Babanın adı ne? Osmancık. Kaldır beni hoppacık. Göz göze gelelim, iki kelam edelim. Atalım tutalım, bir masal anlatalım. Bir vakitler Mete adında tatlı mı tatlı bir çocuk varmış. Mete ortaokula gidiyormuş. Ancak o zamana kadar geçen okul süreleri Mete için bir işkenceymiş. Bütün gün oturmak, saatlerce ders anlatan birini dinlemek, üstelik de sonu gelmeyen ödevler Mete'yi canından bezdirmiş. Bir gün annesi Yeşim Hanım'a "Bu daha ne kadar devam edecek böyle?" diye sorunca annesi "Yıllarca" demiş. Mete bunu duyunca "Yeter artık, burama geldi canım, bir de yıllarca devam edecek diyorsun. Artık okula falan gitmeyeceğim" deyip resti çekmiş. Sonra da "Sahi söylesene anne, sen onca yıl okudun, bir tane işine yarar bilgi öğrendin mi?" Yeşim Hanım şöyle bir düşünüp hmm demiş. Aslında birbirinden kıymetli o kadar çok şey öğrendim ki ama öğrendiğim iki şeyi asla unutamıyorum. Anlatmamı ister misin? Mete pek bir hevesli görünmemek için bilmem demiş. İstersen anlatabilirsin. Bunun üzerine Yeşim Hanım başlamış anlatmaya. İlki demiş. Galiba ilkokuldaykendi. Evet evet ilkokuldaykendi hatırlıyorum. Bir gün teneffüsten çıkıp derse girdiğimizde öğretmen masasının üzerinde üç ayrı kavanozda su olduğunu gördük. Bu suların ne işe yaradığını çok merak ettik ve hemen öğretmen masasının etrafına toplandık. Öğretmenimiz bizi sıraya dizdi ve sırayla hepimizin içinde sıcak su olan sağdaki kavanoza sağ elimizi, içinde soğuk su olan soldaki kavanoza da sol elimizi batırmamızı, bu kavanozlarda ellerimizi birkaç dakika beklettikten sonra ortadaki kavanozda buluşturmamızı istedi. Sonra da hepimize tek tek ortadaki kavanozdaki suyun sıcak mı soğuk mu olduğunu sordu. Hepimiz öğretmenimizin söylediğini sırayla yaptık. Ellerimizi ortadaki kavanozla buluşturunca da suyun sıcak mı yoksa soğuk mu olduğuna bir türlü karar veremedik. Çünkü sıcak sudan gelen sağ elimiz suyun soğuk olduğunu, soğuk sudan gelen sol elimiz ise suyun sıcak olduğunu söylüyordu. Bazılarımız hem sıcak hem soğuk dedi. Bazılarımız ılık diye cevap verdiler. Bazılarımızsa hiç cevap veremedi.
Hepimiz bu deneyi tek tek yapıp yerlerimize oturduktan sonra öğretmenimiz "Gördünüz mü çocuklar?" dedi. Tek bir doğru diye bir şey yoktur. Size ait olan elleriniz bile farklı yerden geldiklerinde doğru bilginin farklı olduğunu algılayabilirler. Doğru dediğimiz şey yaşam tarzımıza, hayata bakış açımıza, öğrendiklerimize göre değişir. Bu yüzden bir bilgiyle karşılaştığınızda onun doğruluğundan emin olmak için onu bütün yönleriyle araştırmanız gerekir. Hmm, dedi Mete annesinin anlattıklarını dinledikten sonra. Fena değilmiş. Peki öbürü neydi? Annesi Mete'nin dikkatini çekebildiği için halinden memnun hemen diğer öğrendiği bilgiyi anlatmaya başlamış. Galiba ortaokuldaydım. Evet evet ortaokuldaydım. Öğretmenimiz Ömer Bey. Biraz sert mizaçlı ama aynı zamanda biraz da şakacı bir adamdı. Bir gün derse gelirken elinde kocaman boş bir vazo getirdi. Vazoyu masasının üzerine bıraktı. Sonra da gayet ciddi bir şekilde çantasından büyük taşlar çıkarıp vazonun içine özenle yerleştirmeye başladı. Ardından bize dönüp "Çocuklar, sizce bu vazo dolu mu?" diye sorunca biz hep birazdan "Evet" dedik. Ömer Hoca hiç sesini çıkarmadan çantasından bir torba çıkardı. Torbanın içindeki çakıl taşlarını vazonun içine boşaltmaya başladı. Çakıl taşları büyük kayaların arasından kendine yer bulup vazonun içine doldurdu. Sonra bize dönüp "Çocuklar, sizce vazo şimdi dolu mu?" Biz "Evet, işte şimdi doldu" dedik. Bunun üzerine Ömer Hoca yine hiç sesini çıkarmadan çantasından bir başka torba çıkarıp torbanın içindeki kumları doldurmaya başladı bu defa vazonun içine. Kumlar boşluklardan süzüle süzüle vazoyu doldurdu. Sonra bize dönüp baktı. Biz ne demek istediğini anladık. Vazonun dolu olup olmadığını soruyordu. Ama emin değildik vereceğimiz cevaptan. O yüzden sessiz kalmayı denedik. Derken arkadaşlarımızdan biri "Öğretmenim, bu defa da su koyabilir miyiz vazoya?" deyince Ömer Hoca halinden memnun, çantasından bir şişe su çıkarıp vazoyu o suyla doldurmaya başladı. Vazo artık ağzına kadar dolmuştu. Sonra bize dönüp gayet ciddi bir sesle şunları söyledi. Biz de kendisini pür dikkat dinledik. Çocuklar, hayattaki önceliklerinizi belirlemeniz ve tıpkı bu vazodaki büyük kayalar gibi önceliklerinizi hayatınıza yerleştirmeniz çok önemli. Eğer ben kayalardan önce kumları ya da çakıl taşlarını koysaydım kayaları vazoya yerleştirebilir miydim?
Hayır dedik. İşte dedi. Hayattaki öncelikleriniz bu eğitim olabilir, aile olabilir, işiniz olabilir, sevdiğiniz bir şarkı yahut bir enstrüman çalmak olabilir. Bunu belirleyip hayatınızda baş köşeye koyduğunuzda günlük diğer rutin işler zaten kendiliğinden gelişecektir. Evet, biz de o günden beri bütün arkadaşlarım ve ben aldığımız bu iki dersi hiç unutmadan hayatımız boyunca uyguladık. Deyince Mete, anneciğim demiş, peki ya bize de böyle güzel bilgiler öğretirler mi? Bilmem demiş annesi. Bunu öğrenmek senin elinde. Okula gitmeye devam eder ve sana anlatılanları dikkatli bir şekilde dinlersen böyle bilgiler öğrenip öğrenemeyeceğini ancak o zaman anlarsın. Çünkü hayatın her anında hep yeni bir şeyler öğrenebiliriz. Duyduğuma göre Mete o günden beri okula gitmeyi hep çok seven ve her şeyi merak edip araştıran bir çocukmuş. Bu masal burada bitmiş. Gökten tam üç tane elma düşmüş. Bir tanesi Mete'nin başına, diğeri bu masalı anlatanın başına, diğeri de Mete gibi okula gitmeyi seven, merak eden ve araştıran siz birbirinden akıllı çocukların başına.